Romantik ilişki iyi mi gelir psikolojimize yoksa sancılı bir süreç, zorlaştırıcı bir süreç mi? Ne dersiniz?
Evet. Bence biz bir çocuk oyun oynamıyorsa bir sorun ararız. Çocuğun asıl işi oyun oynamaktır. Biz büyürüz, değişir ve dönüşürüz. Ergenliğe geliriz, oyunlarımız ve eğlencelerimiz değişir. Bir yetişkinin de önemli işlerinden biri sevmek, sevebilmek, yani aşk içinde olabilmek. İnsan ilişkiye muhtaç olduğu için bir ilişki örüntüsü içerisinde olmayı istiyor. Biz dünyaya muhtaç geliyoruz, ihtiyaç sahibi haline dönüyoruz. Sonra tekrar elden ayaktan çıkıp muhtaç hale geliyoruz.
Yani bu annemize duyduğumuz ihtiyaçla alakalı değil mi? İlk geldiğimizde yani
Tabii ki evet, yani bütün memelilerde anneye bağlanma, anneye ihtiyaç duyma, ona bağlı olma var.
tek başına var olmak, o bekarlık dediğim şey tek başına var olmaksa biz doğduğumuz anda zaten bunun dayağını yiyip gelmiş oluyoruz diyorsunuz.
Tabii ki. Bu bir insanın kendine kurabileceği en büyük hayat tuzağı.
Çok doğru.
Ben yalnız kalacağım tek başıma. Bir yetişkinin. Şimdi seçilmiş bir yalnızlık ve seçilmiş bir romantik yokluk ayrı bir şey, belli bir süre. Ama sonrasında istediğinde kurabilme, kalabilme, sürdürebilme ayrı bir beceri. Yani burada seçilmişlik çok önemli. Yani burada kendisi ne yaptığını seçebiliyor mu? Bu yüzden bir yetişkinin ilişki seçmesi çok önemli. Ben bir insanın hayatla bağını dört ayak üzerinden değerlendirmeyi tercih ediyorum.
Hı hı.
İş bağı, aile bağı, ondan sonra arkadaşlık bağı ve aşk bağı. Bu dört ayaktan biri eksik olduğunda zorlanmalar yaşarız. Diyelim biri eksik yok. Üç tanesiyle devam ederiz. Sandalyemiz, masamız düşmez. Ama birini çıkarttığımızda büyük bir risk oluyor. Bu yüzden bence bir yetişkinin romantik ilişki hayatında çok önemli bir yer tutuyor.
Yani aşk ve aileyi bir araya getirebiliriz belki. Ama onu getirdiğimizde arkadaşlığı da orada halledelim dersek olmuyor.
Şimdi şöyle. Hı hı.
O zaman iki ayak kalıyor diyorsunuz.
Olmaz. Şimdi şöyle bir örnek vereyim.
Tamam.
Akraba evliliği yapmış, aile apartmanında oturuyor. Bütün arkadaşları akrabası. Şimdi bu insan herhangi bir değişim yarattığında üstüne yıkılacak.
Tabii.
Şimdi buradan hani ne kadar ayrı olursa o kadar iyi aslında. Ama bir zaman...
Yani dengeyi bir şekilde tolere etmesi, kurması mümkün değil.
Evet. Evet.
Her şeye gidecek bir anda diyorsunuz.
Tabii ki ama 40-30 yaşından sonra siz aileyle aşk hayatınızı bir arada tutabiliyorsunuz. Çünkü artık çekirdek aileden belki çıkıyorsunuz ya da daha bütüncül bir aile oluşturuyorsunuz. Annenizden, akrabalarınızdan uzaklaşabiliyorsunuz. O zaman evet işler değişebilir. Daha sağlıklı bir ilişki ya da daha farklılaşan bir ilişkiye de uyum da gösterebiliyorsunuz. Ama şey kısmı, aşksız ya da romantik ilişkisiz olur mu? Ya sevmeyelim de taşa mı dönelim diyordu ya 90'lar, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi insan oyuncudur.
Evet, çok güzeldi o.
Biz oyun oynamayı seviyoruz. Cidden oyun oynamayı seviyoruz. Kendimizi kandırabileceğimiz yetişkinlikteki en güzel oyun aşk.
Bir şey söyleyeceğim. Oyuna girmeden bir
Aşkı çıkart, hiçbir şey kalmaz.